Arkadaşlar şimdi Magusa'dan tekrar Lefkoşa'ya dönüyoruz. Burada e, Magusa'da bir denize girdik. Çok ilginç şeyler var. Mesela arabalarımızı biz arabalardan inip denize gidiyoruz ya. Sıkı sıkı kilitliyoruz biz. Ama bir baktım yandaki araçların hepsinin camları, kapıları açık. Hiç kimse araba falan kilitlemiyor. Her şey ortada. Bu derece bir güven var ortada. Yani bir kendi kendimize şaşırdık yani bu kadar arabaların camları inik, açık. Hani birisi bir şey çalmaz mı? Ama maşallah Kıbrıs'ta böyle bir durum yok. Yollar zaten gördüğünüz gibi soldan ilerliyor. Herkesin arabasının dediğim gibi sağ tarafta direksiyonlar. Bak sağdan sollama işi sağdan oluyor. Şimdi ben de bir sağlayayım bakayım. İnsanları çok hoşumuza gitti. Yani gerçekten kaliteli insanlar var, öyle söyleyeyim tabiri caizse. Trafikte rahat hissediyoruz. Acele etme yok, korna kolay kolay yok. Çok nadir korna basılıyor. İnsanlar, hele bu dönüşler var. O dönüşlerde Avrupa'da da öyleydi. Burada da kesinlikle bekliyor. Benim geçmemi bekliyor. Ha? Evet, ışık yok doğru. Ben ışık görmedim hiç burada. Kırmızı ışık, yeşil ışık yok. Herkes böyle kurallara uyuyor. Mazot litresi kırk yetmiş beş. Mazotun litresi kırk yetmiş beş. En son bizde elli altı diye hatırlıyorum. Bilmiyorum da. Litresi elli altı Türkiye'de. Burada mazot çok uygun. Yani Kıbrıs alışveriş yaptık Magusa'dan. Bir sürü şey aldık. Gayet uygundu. Yani Kıbrıs pahalı deniyor ama demek ki atıyorum Alanya gibi. Alanya merkez çok pahalıdır ama arka mahalleler tarzında alışveriş yaptığımız zaman uygun yerleri var. Kütahya'da Sevgi yolundan alışveriş yapsak belki pahalı olabilir. O manada düşünüyorum yani. Kıbrıs gayet insanlarıyla yaşanabilecek bir yer. Bir plaj bu kadar mı güzel olur? Hiç tarihi bu savaştan kalma binalara askeriye böyle el koymuş. Hiç oraya bina yapılmıyor. Yeşil ile duruyor. Sular tertemiz. Kimlikle giriyorsun zaten oraya.
Biz çok beğendik. Bilmiyorum. İnşallah siz de gelirsiniz, beğenirsiniz diye tahmin ediyorum. Sadece şu trafiğe dikkat edin. Bir şey bilmiyorsanız atıyorum şu ilk, ilk acemilikte soldan gidin yeter. Sol şeritten. Sizi kim nereden geçerse geçsin. Soldan gidin, sıkıntı olmaz. Söyleyeceklerim şimdi bu kadar.